Böyle nasıl olur halım ya? Kerbela çölünde sakin geldi, beyaz bir kalktı, gidersin turna, imam yukarıda, turna yerde. Kırkların semahı, dağsın turna, kırkların semahı, dağsın turna. Kırklar senin ile biledir bile, yediler hizmeti, kanını koma, ol Nebi'de yardımcın ola, güruhu naciye yetesin turna, güruhu naciye yetesin turna. Hal
Abi kimse yok etrafta.
ne yanı derdi, varım değildi, o bizden bir haber alacağım şimdi, gönlümün tadını alasın turna, gönlümün tadını alasın turna.
Hazırız.
Evvel
Başlıyorlar.
Alanda yavru şahin telle yine de yende halim dost dost diye ötesin turna, Ali dost dost diye ötesin turna.
Bizimkiler dışarıda.
Bu ne? Bu ne? Boğacak bu Yezidler bizi burada. Dışarı, herkes dışarı.
Geç, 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 geç! İyi misin teyze? Sakin olun.
Can Polat, Can Polat, Allah senden razı olsun. Sen olmazsan bu Yezidler masumlara daha çok kıyacaktı. Allah senden razı olsun.
Eyvallah.
Yeter bu örgütçülerin yaptığı. Kaç kere daha cemevine saldıracaklar. Biz burada semah dönerken onlar bize saldırıyorlar. Biz de onlara saldıracağız.
Bu bir oyun. Biz hiçbir zaman bu oyunlara gelmedik. Şimdi de gelmeyeceğiz. Bizden kimse silah eline almayacak. Alan da bizden olmayacak.
Abdülhey ambulans çağır.
Bu saatte geldiğine göre iyi haberler getirdin İnci Hanım.
Yalvarırım bir süre İstanbul'dan gidin.
Belli ki sen Polat Alemdar'a ziyarete gitmişsin.
Adam delirmiş. Size zarar verecek.
Tam istediğim adam olmuş desene. Boş ver Polat'ı. Sen Can Tozan'ı ne yaptın onu söyle.
Ulu Bey, anlamıyor musunuz? Adam sizi arıyor.
Çıkacağım. Çıkacağım karşısına. Sen rahat ol.
Peki.
E, ne oldu paralar?
Ortak arkadaşınız varmış. Emniyet müdürü.
Bizim müdüre gidecek olursa iki katını alırız.
Ersoy gelmediyse asıl eylemi bu değil demektir.
Cemevinden sonra ne yapacak ki abi? Biraz geri çekilmez mi?
Çekilmez. Yarın günlerden ne?
Cuma.
Cemevinden sonra camiye saldıracak demek ki.
İstanbul'da binlerce cami var abi.
Lale Zara'nın ekibi Cuma'yı nerede kılacakmış bir öğrenin bakalım.
Onların Cuma'yla ne alakası var?
Sokakta kılıyorlar ya abi.
Abi ben içlerine gireyim.
Olay çıkarırlar şimdi Abdülhey.
Çıkarsa çıksın abi. Ya içeriden bir şey olursa?
Dediğin gibi ya içeriden bir şey olursa bir de senin peşine mi koşalım?
Beni görürlerse kolay kolay bir şey yapamazlar. Yazık değil mi insanlara? Ölecekler.
Onlar da yolun ortasında kılmasınlar, girsinler camiye.
Allah Allah. Mevzumuz o mu?
Seninkiler yine burada. İşi erteleyelim, netice alamayız.
Erteleme merteleme yok. Onları da beraberinde gömeceğim. Ayak altından çekil. İş nasıl yapılıyormuş gör. Oğuz, yine biz vuracağız. Bu Kazım havasını atacak.
Ben sana yapamayız demedim. Yaptıktan sonra kaçamayız. Kuş olup uçacak değiliz ya.
Kuş olur uçarız.
Hadi kaptan.
Ne yapıyorsun sen?
Namaz kılacağım.
Git caminde kıl namazını. Burada ajanlar kılamaz.
Hayırdır? Fetva vermeye mi başladın?
Müdahale edelim mi?
Halkımızın dini hassasiyeti var. Ters teper. Karışmayın.
Buralarda dolan.
Ersoy'un helikopterinin izini bul, bana haber ver. Hastaneden